Kubrick'in 2001 A Space Odyssey filmi bizi bilincin doğuşundan tekniğin getirdiği yabancılaşmaya, oradan da yeniden doğumun imkanına doğru uzanan felsefi bir yolculuğa çıkarır. İnsan önce yalnızca doğaya ait bir varlıktır. Ama bir gün doğada, doğaya ait olmayan bir şeyle karşılaşır. Monolit. Bu yabancı varlık fenomenal düzeni bozan bir aşkınlıktır. Ve ardından kemik fırlatılır. Artık bu kemik doğayla bütünleşmiş bir hayvanın değil, doğayı araçsallaştıran insanın elindedir. Teknik bilinçle birlikte doğar. Kemikten uzay mekiğine geçiş sadece teknolojik bir ilerleme değil, ontolojik bir sıçramadır. İnsan doğayı dönüştürerek kendi varoluşunu kurar. Ama teknik zamanla insana hizmet eden bir araç olmaktan çıkar, insanı şekillendiren bir güce dönüşür. Bu gücün somut simgesi HAL 9000'dir. HAL, insan aklının yabancılaşmış yansımasıdır. Filmin sonunda bir figür belirir. Yıldız Çocuk. Bu yeni bir bilinçtir. İnsan tekniği aşarak yeniden doğmuştur. Bu evrim değil, varoluşsal bir sıçramadır. Kubrick'in filmi, insanı kendi varoluşunu sorgulayan bir bilinç olarak yeniden düşünmeye çağırır. Görüşmek dileğiyle.